Sessizce çekip gidip veda etmeden uzaklaştığın oldu mu ve ardından hayatının bambaşka bir yöne aktığını hissettin mi? Çoğu erkek aynı döngüde takılır. Kovalar, açıklama yapar, özür diler, daha çok taviz verir. Oysa sessizlik sadece altın değildir, dönüştürücü bir güçtür. Konuşmayı, kovalayıp ikna etmeyi, kendini geri plana atmayı bıraktığında bambaşka bir dinamik başlar. Bugün bu gücün neden işe yaradığını, nasıl hissettirdiğini ve ilişkilerdeki tüm algını nasıl değiştirdiğini anlatıyorum. Sonuna kadar kal. Çünkü burada öğrendiklerin yalnızca ilişkilerini değil, kendine bakışını da yenileyecek. Çoğu erkek değerini görmeyen bir kadına sürekli yatırım yapar, mesaj atar, arar, plan yapar, iptal eder, yeniden dener ve bu sırada fark etmeden saygınlığını, huzurunu, özdeğerini tüketir. Gerçek acı burada başlar. Fakat bir karar her şeyi değiştirir. Uzaklaşmak. Bu birini cezalandırmak ya da oyun oynamak değil. Kendi değerini sahiplenmek, daha azına razı olmamaktır. Sessizce geri çekildiğinde bir şok etkisi doğar. Onun aklında ilk kez gerçek bir boşluk oluşur. Yalnızca mesajların, aramaların değil, değer katan varlığın da çekilmiştir. Sessizlik, kelimelerden daha gürültülü konuşur. İlk günlerde egosu rahatlıyor gibi görünebilir. Nihayet vazgeçti der. Fakat günler geçtikçe bu rahatlama meraka, sonra şüpheye dönüşür. Acaba onu yanlış mı değerlendirdim? Onu hafife mi aldım? Neyi kaçırdım? Soruları zihnini kemirmeye başlar. Sen açıklama yapmaz. Kovalayıp ikna etmeye çalışmazsın. Enerjinin yokluğu farkındalığın sesi olur. İşte bu yüzden sessizlik pasiflik değildir. Tam tersine en bilinçli eylemdir. Kendini seçmektir. Uzaklaşmak yalnızca fiziksel bir mesafe değil, bir zihniyettir. Sevgi, ilgi ve saygı için yalvarmam diyen bir iç duruş. Bu duruş çekim dinamiklerini kökten değiştirir. Artık değerimi sana kanıtlamalıyım enerjisinden değerimi biliyorum zeminine geçersin. Böyle olduğunda yürüyüşün, ses tonun, kararların bile başka görünür. İnsanlar bunu fark eder. O da eder. Kibirden değil, öz saygıdan gelir bu değişim. Çünkü artık kendini onaylamayı biliyorsun. Başkasının onayına bağımlı değilsin. Sessizliği bir araç gibi kullandığında iki şey olur. Onun tarafında gerçek bir düşünme alanı açılır. Senin tarafında gerçek bir iyileşme. O neden durdu? Nerede hata yaptım? Diye sorgularken sen beni koşturan kalıplar neydi? Ben ne istiyorum? Sorularına cevap bulursun. Mesaj atma dürtüsünü tuttuğun her an duygusal kasların güçlenir.
Bu disiplin yalnızca bu ilişkide değil, işinde, hedeflerinde, tüm hayatında sana hizmet eder. Ve evet, kolay değildir. Uzaklaşmak yarayı ilk anda sızlatır. Fakat bu sızı özgürleştirir. Ben de önemliyim. Zamanım ve enerjim değerli diyebildiğin gün manzara değişir. Onun ne düşündüğünü çözüp durmak, sosyal medyada iz sürmek, boş tahmin oyunları oynamak biter. Yerine büyümek, üretmek, hedefe yürümek gelir. Kendisiyle barışık bir erkek zaten çekicidir. Sakin gücün, varlığın ve netliğin bunu kendiliğinden gösterir. En sonunda şunu anlarsın. Onun dönmesi için değil, kendi hikayenin direksiyonunu eline almak için uzaklaştın. Eğer değerini görecekse sessizlikte görür. Göremiyorsa zaten senin yolundan değil. Çünkü özdeğer pazarlık konusu değildir. Özür dilemeden çekip gitmek kibir değil, saygısızlığa, gönülsüz ilgiye ve belirsizliğe sınır çizmektir. Benim huzurum senin kararsızlığından daha kıymetli diyebilmektir. Bugün bir seçim yap. Kovalayan değil, çeken ol. Onay arayan değil, kendi kendini onaylayan ol. Değerini anlatmaya uğraşan değil, varlığıyla gösteren ol. Sessizlikle attığın bu tek adım sandığından daha büyük bir kapı açacak. Kendine, netliğe ve yükselişe. Aldatma sonrası yaşanan sessizlik aslında bir savaş alanıdır. Bu savaş iki insanın arasında değil, insanın kendi iç dünyasında verdiği bir mücadeledir. Çünkü ihaneti öğrenen bir erkek önce kendi benliğiyle yüzleşir. İçinde kırılmış güvenin yarattığı öfke, hayal kırıklığı, kayıp duygusu ve en önemlisi de gurur yarası vardır. Kadın aldattığında söylediği ilk sözler genellikle kendini aklamaya, yaptığını hafifletmeye yöneliktir. Sana anlatamadım, eksik kaldım, duygularımı toparlayamadım gibi bahaneler aslında içten içe taşıdığı suçluluğun üzerini örtme çabasıdır. Erkekse bu sözleri duyarken bir yandan inanmak ister, diğer yandan her kelimenin ardında saklı olan gerçeği hisseder. Bu noktada bir erkeğin en büyük sınavı tepkisini kontrol etmektir. Çünkü öfkeyle verilen cevaplar kadının suçluluğunu bile haklı çıkartabilir. Halbuki sessiz kalmak, duyguları sakince yönetmek ve güçlü bir duruş sergilemek karşı tarafı en çok zorlayan şeydir. Kadın yaptığının sonucuyla ilk kez o zaman yüzleşir. Karşısında panikleyen, yalvaran ya da kontrolsüz tepkiler veren bir erkek değil. Sessizliğinde bile kendine hakim olan bir adam bulduğunda kendi içindeki pişmanlık daha da büyür.
Aldatan kadın psikolojisi aslında sanıldığı kadar karmaşık değildir. Çoğu zaman yaptığı hatanın farkındadır ama bunu itiraf edecek cesareti yoktur. Bu yüzden söylediği ilk şey genellikle topu size atmaya yöneliktir. Seninle aramızda mesafe vardı. Sen değiştin, sen bana dikkat etmedin gibi cümleler aslında sorumluluktan kaçış yoludur. Çünkü suçunu kabul etmek yerine yükü paylaşmak ister. İşte bu anda bir erkeğin en önemli duruşu netliktir. Savunmaya girmek, kendini açıklamak ya da karşı tarafı ikna etmeye çalışmak gerekmez. Aksine gerçek gücü gösteren şey hiçbir bahanenin değerinizi sarsmadığını hissettirmektir. Kadın yaptığı hatayı ilk etapta hafife alabilir. Ama zamanla sizin sessiz gücünüz karşısında o hafiflik ağır bir pişmanlığa dönüşür. Çünkü bir erkeğin en çekici yanı kaybetse bile kendine sahip çıkabilmesidir. Aldatılan birçok erkek bu aşamada öfkesine yenik düşerek geri dönülmez hatalar yapar. Ya bağırır, ya kırar ya da intikam uğruna kendi değerini aşağıya çeker. Oysa gerçek stoacı duruş bu fırtınada bile dingin kalabilmektir. Bu dinginlik kadına benim yaptığım ihanet onun gücünü zedeleyemedi mesajını verir. Aldatma gerçeği ortaya çıktığında kadın için en büyük şok aslında sizin verdiğiniz tepki değildir, sizin vermediğiniz tepkidir. Çünkü o bağırmanızı, hesap sormanızı, tartışmanızı, hatta yalvarmanızı bekler. Ama siz sessizliğinizle cevap verdiğinizde bu onun dengesini tamamen bozar. Beklediği senaryo çöker çünkü artık kontrol onda değildir. O sözleriyle sizi yönlendiremez, öfkenizi kışkırtamaz, suçluluğunu hafifletemez. Sessizlik karşısında kendi vicdanının yankılarıyla baş başa kalır. Bir kadın aldattığında ilk aşamada suçunu gizlemek için bahanelere sarılır. Sonra kendini haklı çıkarmaya çalışır. Ama en sonunda karşısındaki erkeğin sessizliğiyle yüzleştiğinde kendi içindeki boşlukla karşılaşır. İşte o boşluk en ağır pişmanlığı doğurur. Çünkü kadın fark eder ki kaybettiği adam artık eskisi gibi değildir. Ona bağımlı olan, değerini ondan alan bir erkek değil, kendi duruşuyla ayakta duran ve sessizliğiyle daha da güçlü görünen bir erkek vardır karşısında. Bu noktada kadın çoğu zaman geri adım atmaya başlar. Önce merak eder, sonra arar, sonra sizin dikkatinizi çekmeye çalışır. Çünkü sessizliğiniz ona en ağır cezadır. Sizi kaybettiğini düşündükçe kendi seçimlerini sorgulamaya başlar. Ben ne yaptım? Onu neden kaybettim? Böyle bir adamı neden aldattım? Soruları zihnini kemirmeye başlar.
Aldatma sonrası kadın psikolojisinin en hassas noktası budur. Sessizlik onun için aynadır. O aynada kendi hatasını, kendi değersizliğini ve sizin gücünüzü aynı anda görür. Bu yüzden en güçlü cevap hiçbir şey söylememektir. Çünkü kelimeler çoğu zaman savunmadır ama sessizlik daima gücün işaretidir. Sessizlik uzadıkça kadın içten içe panik yaşamaya başlar. Çünkü aldatma eylemi çoğu zaman bir tür dikkat çekme, ilgi görme veya tatmin olma arayışından doğar. Ama sizin sessiz duruşunuz bu beklentiyi tamamen yok eder. O artık sizin öfkenizden değil, sizin yokluğunuzdan korkmaya başlar. Ve işte tam da bu noktada aldatmanın bedelini en ağır şekilde öder. Kadın, sizin hala hayatınızın merkezinde olup olmadığını sorgular. Telefonuna bakar, mesaj bekler. Ama sizden gelen hiçbir şey yoktur. O zihninde yüzlerce senaryo kurar çünkü artık kontrol onda değildir. Siz cevap vermedikçe o kendi kendine cevap üretmeye başlar ve her ürettiği cevap ona kaybettiği değeri hatırlatır. Aldatmanın psikolojisinde bir gerçek vardır. Kadın kaybettiğini hissetmeden pişman olmaz. Siz onunla tartıştığınızda aslında kaybettiğini hissetmez, sadece kendini savunma fırsatı bulur. Ama sessizlik onun en derin korkularını tetikler. Çünkü sessizlik kaybın kesin işaretidir. Zamanla aldatmanın heyecanı sönmeye başlar. O yeni ilginin geçiciliğini fark eder ama siz hala sessiz ve dimdik duruyorsunuz. İşte bu fark onun zihninde büyük bir kıyas doğurur. Ben bir oyun uğruna hayatımdaki en güçlü adamı kaybettim. Ve bilin ki bu farkındalık onun ruhunda derin bir yara açar. Çünkü kadın size dönebilse bile artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Siz onun gözünde geri alınamaz bir güç sembolüne dönüşmüşsünüzdür. İşte bu yüzden aldatma sonrası gerçek güç karşı tarafı susturacak cümlelerde değil, sizin sessizliğinizde saklıdır. Çünkü sessizlik hem son hem de başlangıçtır. Sessizliğin asıl gücü burada ortaya çıkar. Çünkü bu bir suskunluk değil, bir deklarasyondur. Bir erkeğin aldatılmaya rağmen bağırıp çağırmaması, kendini ispatlama çabasına girmemesi, tartışmaya çekilmemesi kadının hiç beklemediği bir tavırdır. Çoğu erkek aldatıldığında öfke patlamaları yaşar, hakaret eder, hesap sorar.
Ama bu tepkiler kadının zihninde ben hala onun ilgisinin merkezindeyim düşüncesini besler. Sen ise farklısın. Sen susuyorsun çünkü biliyorsun ki değerini düşüren birine verilecek en büyük ceza ilgisizliğin ağırlığıdır. Günler geçtikçe kadın iç dünyasında savaşmaya başlar. Başta egosu devrededir. O bana geri döner diye düşünür. Çünkü geçmişte senin verdiğin ilgiyi hatırlar. Senin onu sürekli kovaladığını, değer verdiğini bilir. Ama bu kez senin tavrın farklıdır. Ne mesaj atıyorsun, ne arıyorsun, ne de gözyaşlarınla ondan açıklama bekliyorsun. İşte bu tavır onun içinde bir boşluk yaratır ve kadın bu boşluğu kendi düşünceleriyle doldurmaya başlar. Bir kadın için en acı verici şey, değerini küçümsediği bir erkeğin birdenbire sessizliğe gömülmesidir. Çünkü bu sessizlik onun bütün oyunlarını bozar. Artık senin dikkatini çekemiyor, seni kıskandıracak senaryolar kuramıyor, seni duygusal olarak manipüle edemiyor. Senin sessizliğin onun gücünü elinden alıyor ve bu noktadan sonra asıl pişmanlık başlıyor. Kadın aldatmanın bir güç gösterisi olmadığını, aslında kendi elleriyle gerçek değerini kaybettiğini fark ediyor. Çünkü sen geri çekildikçe o senin yokluğunda kendi yansımasını görüyor ve bu yansıma ona acı veriyor. Ben böylesine güçlü bir adamı ne uğruna kaybettim? Sorusu zihninde yankılanıyor. Cevap ne olursa olsun bu soru onu geceleri uyutmayacak kadar ağırdır. Senin tavrın ise çok nettir. Senin değerini görmeyen, senin yanında durmayı hak etmeyen biriyle yoluna devam etmeyeceksin. Bu karar seni sadece ilişkilerde değil, hayatta da daha güçlü kılar. Çünkü artık kimsenin ilgisine muhtaç olmadığını, kimsenin onayına ihtiyaç duymadığını biliyorsun. Sen kendi değerini kendin belirliyorsun. Ve unutma, bu süreçte en büyük kazanan sensin. Çünkü sessizliğin sadece ona değil sana da bir ders veriyor. Sen aldatmanın sana verdiği acıyı öfkeye dönüştürmedin. Onu büyümek, kendini yeniden inşa etmek için bir fırsata çevirdin. İşte bu noktada sessizlik bir intikam değil, bir özgürlük ilanıdır. Sen artık zincirlerinden kurtuldun. Kadın ne yaparsa yapsın o boşluğu dolduramaz. Çünkü senin yokluğun bir eksikliktir. Senin enerjin, senin duruşun, senin varlığın sıradan değildir. Ve kadın bunu çok geç fark eder. Bu fark ediş onun için en ağır bedeldir. Çünkü sen çoktan kendi yoluna girmişsindir, çoktan büyümüşsündür.
Sessizliğin sana kattığı bu gücü artık geri veremezsin. Çünkü sen yeni bir sayfa açmışsındır. Kendi değerini bilen, kendini seven, kendini geliştiren bir adama dönüşmüşsündür. Ve bu yeni halini hiçbir kadın göz ardı edemez. Sen sadece onun değil, hayatın karşısında da bambaşka bir noktadasın artık. Unutma, gerçek intikam geri dönmek değildir. Gerçek intikam geri dönmeyi hiç düşünmemektir. Çünkü sen kendi değerini tanımış, onu kaybedecek kadar cesur olmuşsundur. Bu cesaret seni sonsuza kadar güçlü kılar. İşte sessizliğin hikayesi budur. Bir kapanış değil, yepyeni bir başlangıç. Sen sustukça aslında kendi gücünü haykırıyorsun.